Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter. Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler. Şiirler yeniden yazılacak kıvamda, duygular yeniden doğacak. Yürek imgelerin ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne dağlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Enternasyonel proletaryanın bir parçası olarak Türkiye-Kuzey Kürdistan'da demokrasi ve devrim mücadelesi değişik düzey ve niteliklerde kesintisiz olarak bugünlere kadar taşınmıştır. Paramazlardan başlayarak Mustafa Suphilerle devam eden 71 devrimci çıkışıyla yeni bir niteliğe evrilen ve komünist önder İbrahim Kaypakkaya'nın proleter devrimci kopuşuyla MLM bir niteliğe ulaşan coğrafyamız devrim mücadelesi yüzlerce, binlerce halk evladının toprağa düşmesiyle kan kızıl bir nehir misali akarak bugünlere gelmiştir. Kurultayımız vesilesiyle sizlerin huzurunda devrim, sosyalizm ve komünizm mücadelemize kanlarıyla harç olan ve tohum olup toprağa düşen kutup yıldızlarımızın devrimci hatırası önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Türkiye Kuzey Kürdistan'da Komünist Önder İbrahim Kaypakkaya'nın bilimsel sosyalizm çizgisini eksen alan ve coğrafyamızın bütün haklı, meşru, ilerici, demokratik, devrimci mücadele, kazanım ve birikimlerinin tarihsel ve politik mirası üzerinden kendisini var ederek bugünlere gelen ve toplumsal kurtuluş mücadelesinde en ileri öznelerden biri de Sosyalist Meclisler Federasyonu'dur. Kökleri Paramazlara, Mustafa Suphilere, 71 devrimci çıkışına ve esas olarak Komünist Önder İbrahim Kaypakkaya'nın bilimsel sosyalist çizgisine dayanan Sosyalist Meclisler Federasyonu, coğrafyamız devrim ve demokrasi mücadelesinin tüm birikimlerini, kazanımlarını mücadelesinin merkezine koyarak ve devrimci sınıf siyasetini eksen alarak toplumsal mücadelede yer edinmiş ve geniş kitlelerde maddi bir güce dönüşerek siyasal bir olgu haline gelmiş köklü bir siyasal geleneği temsil etmektedir.
Sosyalist Meclisler Federasyonu dayandığı tarihsel miras ve savunduğu siyasal program ile kendi mücadele zemininde coğrafyamız toplumsal mücadelesinde en ileri düzeyi temsil eden devrimci öznelerden biridir. 2002 yılında Demokratik Halklar Platformu olarak çalışmalarını merkezleştiren kurumumuz bu tarihten 2008 yılına kadar kurumsal temsiliyet ve siyasal çalışmalarını bu isimle sürdürmüştür. 2008 yılında merkezi olarak yürütülen tartışmalar sonucunda kurumumuz programdan örgütlenme ilkelerine kadar bütünlüklü bir şekilde kendisini daha ileri bir düzeyde kurumsallaştırarak Demokratik Haklar Federasyonu'nu kurmuştur. Yürütmüş olduğu siyasal kampanyalar ve çalışmalarla toplumsal mücadelede özne olan Demokratik Halklar Federasyonu, emek cephesinden kadın mücadelesine, gençlik hareketinden ekoloji mücadelesine, ezilen ulus, milliyet ve inançlar siyasetinden yerel yönetimlere, oradan da kültür sanat cephesine kadar geliştirdiği somut örgütlenmeler ve özgün siyasal çalışmalarla önemli birikim ve kazanımlar yaratmıştır. Toplumsal mücadelenin çelişkili ve dinamik bir olgu olarak sürekli ilerleyerek geliştiği ve bilimsel sosyalizmin bir dogma değil, eylem kılavuzu olduğu perspektifiyle hareket eden federasyonumuz bu bilimsel rotayı kendisine eksen alarak sürekli değişen ve ilerleyen toplumsal çelişkiler ve mücadelenin ihtiyaçlarına uygun olarak kendini sürekli yenileyerek bugünlere gelmiştir. Federasyonumuz 9 Temmuz 2017 yılında ağır OHAL koşulları altında gerçekleştirdiği merkezi kurultayı ile kendisine eksen alarak üzerinde yürüdüğü yeni demokratik devrim ve bu zeminde olgunlaşan demokratik haklar mücadelesinin tali duruma düştüğü ve tüm toplumsal çelişkilere damgasını vuran asıl ögenin kapitalist üretim ilişkilerinin olduğu bilimsel gerçekliği ile antikapitalist mücadele perspektifini merkeze koymuş ve bu çelişkilerin çözüm adresi olarak sosyalizmi eksen alan yeni bir programla toplumsal mücadeledeki siyasal hattını ve iddiasını daha da güçlendirerek bilimsel bir rotaya oturtmuştur. Öz ve biçim arasındaki diyalektik bağı mücadelesinin eksenine oturtmaya çalışan kurumumuz, Merkezi Kurultayı'nın ana ekseni olan sosyalizm programına uygun olarak ismini de değiştirerek Sosyalist Meclisler Federasyonu'na evrilmiştir. Ağır OHAL koşulları ve faşist kuşatma altında mücadelesini sürdüren federasyonumuz bütün saldırı, gözaltı, tutuklama, karalama ve itibarsızlaştırmalara karşı tarihsel köklerine ve birikimlerine sıkı sıkıya sarılarak ve temsil ettiği devrimci sınıfların ve kitlelerin politik çıkarlarını merkeze koyarak yoluna devam etmektedir.
Kurultayımızın devrimci coşkusuyla işçi sınıfını, emekçileri, kadınları, gençleri, aydınları ve tüm ezilenleri Sosyalist Meclisler Federasyonu'nun bilimsel sosyalizm bayrağı altında birleşmeye ve örgütlü mücadeleyi birlikte yükseltmeye çağırıyoruz.